Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırısı sonrası sınır hattındaki gerilim yeniden tırmandı. Tüm dünya ülkeleri iki tarafa da çatışmaları durdurma ve ateşkes çağrısında bulunmuş olsa da gerilim günlerdir hala sürmekte. Yaşanan bu gerilimin ölçeği ve kapsamı ise son yıllardaki küçük çaplı çatışmalardan çok daha büyük. Bu sefer tanklar, ağır toplar, füzeler ve insansız hava araçları da kullanılmakta. Çatışmalarda ağır kayıplar veren Ermenistan ordusu askeri mühimmatlarını bırakarak mevzileri terk ederken Erivan yönetiminden de geri adım geldi. Ermenistan Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada bin dokuz yüz doksan dört ve doksan beşte imzalanan antlaşmalara dayanarak Agit Minsk grubu arabuluculuğunda ateşkes için hazırız ifadeleri kullanıldı. Azerbaycan yetkilileri ise daha önce yaptıkları açıklamalarda ateşkesin tek koşulunun Ermenistan'ın işgal ettiği topraklardan çekilmesi olduklarını söylemişlerdi. Azerbaycan askeri kuvvetleri işgal altındaki topraklarını almadan geri adım atmayacak gibi gözükmekte. Biz de bu videomuzda kardeş ülke Azerbaycan ile Ermenistan'ın askeri güç karşılaştırmasını derledik. Doğru Bilgi kanalından herkese merhaba. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Savunma harcamalarında Azerbaycan, Ermenistan'a göre kat kat üstün durumda. Azerbaycan'ın savunma bütçesi yıllık iki nokta sekiz milyar dolar iken Ermenistan'ın savunma bütçesi sadece bir nokta üç milyar dolar. Yani Azerbaycan'ın askeri harcamaları Ermenistan'ın iki katından bile fazla. Aktif askeri personel sayısında da Azerbaycan, Ermenistan'a göre üstünlüğünü korumakta. Azerbaycan'ın aktif askeri personel sayısı altmış yedi bin civarında iken Ermenistan'da bu sayı sadece kırk beş bin kadar. Kara kuvvetlerinde Azerbaycan neredeyse Ermenistan'ın iki katı kadar güçlü. Azerbaycan ordusunda bulunan beş yüz yetmiş tanka karşılık Ermenistan'ın yüz on tankı bulunmakta. Yine zırhlı araç sayısında Azerbaycan bin altı yüz otuz yedi, Ermenistan ise bin zırhlı araca sahip. Topçu roket atar sistemlerinde Azerbaycan bin yüz yetmiş üç, Ermenistan ise sadece dört yüz otuz altı roket atara sahip. Hava kuvvetlerinde de Azerbaycan Ermenistan'a göre yine kat kat üstün durumda. Azerbaycan'ın toplam uçak sayısı yüz yirmi yedi iken Ermenistan'ın toplam uçak sayısı altmış beş. Azerbaycan ordusunda bulunan yetmiş beş helikoptere karşılık Ermenistan ordusunda sadece kırk iki helikopter bulunmakta.
Ayrıca Azerbaycan'ın toplam otuz bir deniz aracı ve dört denizaltısına karşılık Ermenistan'ın deniz kuvvetleri bulunmamaktadır.
Biz haqq yolundayıq. Bizim işimiz haqq işidir və biz zəfər çalacağıq. Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır.